Herkese merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte YouTube'da abone ol e, kısmını çıkarmayı göstereceğim. Yani sağ, sağ üst demiş pardon, sağ altta abone ol şey çıkıyor ya yazısı, onu şey koymayı göstereceğim. Yani filigranı göstereceğim. Bilmeyen arkadaşlarım için göstereceğim. Şimdi Google'a giriyoruz. Buraya YouTube Account var bak. Ben araştırdım, buldum. Göstereyim. YouTube Account var. Bunu yazıyoruz. Aşağıda Sign in YouTube var. Buraya basıyoruz. Sonra bekliyoruz. Bekliyoruz, bekliyoruz. Tabii sizi buraya atacak. Heh. Sizi böyle bir yer atacak. Ee, size normal gözükecek. Buraya geleceksiniz. O da bir dakika. Evet, buraya geliyoruz. Buraya basıyoruz. Burada yani size normal gözüküyor. Bende biraz büyük gözüküyor. Burada masaüstü göstermeyin bir şey olacak sağ üstte. Oraya basacaksınız. Ben tam hatırlamıyorum nasıl yapıldığını. Çünkü önceden yapmıştım ben. Yani masa üstünde gösteremem, bilgisayar gösterim, masaüstü gösterim ne bir şey yazacak. Sonra ona basacaksınız, böyle olacak. Sonra burada içerik stüdyosu var. Basıyoruz oraya. Buraya stüdyoya git diyeceğiz. Bekliyoruz. Bekliyoruz. Tabii benim birazcık internetim yavaş. Videolardan biliyorsunuz. Sizin internetinizin daha iyi olması lazım. Neyse. Sonra bakın. Ben editte ben editte göstereceğim zaten. Şöyle bir büyü şeyi var. Buraya basıyoruz. Ben edit özelleştirme. Ben editte zaten göstereceğim. Yani görüyorsun kanalın abi. Sonra burada markalama var, bakın. Markalama. Buraya basıyoruz. Sonra video filigramı var. Yükleniyoruz. Bakın. Bu arada e, filigranını Google'dan seçin siz. Ben seçmedim. Yani seçmedim derken yani ben seçtim. Siz seçmemiş olacaksınız. Siz e, filigran seçeceksiniz. Onu da göstereceğim şimdi. Pardon. Dur şunu şöyle alayım. Bitti diyeceksiniz.
Ee, bura isteğe bağlama. Ee, bu filigran videonun sonunda mı gösterilsin? Ön başlangıcında mı gösterilsin? Tüm videoda mı gösterilsin? Ben tüm videoyu e, tercih ediyorum. Değiştire, pardon değiştir değil. Burada yayınla var. Yayınlaya basıyoruz. Ve değişikliklerimiz tamamlandı. Bu arada o filigranı şey yapmayı göstereyim. YouTube filigran yazın. Evet. Görseller. Evet. Burada bir sürü filigran var. <clears throat> Ben bunu tercih ettim. Bunu aldım. Yani siz kendiniz yapabilirsiniz. Yaptırabilirsiniz özel falan. Yani siz biliyorsanız siz de yapabilirsiniz. Özel yaptırabilirsiniz ama ben buradaki beleş filigran tercih ettim. Yani güzel, yani kötü filigran değil. Neyse arkadaşlar, artık videomuzun da burada sonuna gelelim. Umarım bu kısa ve güzel video işinize yaramıştır. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın, kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.